Oğlum niye gitmiyor lan bunlar? Kamp kurdular.
Emre bunlar geçidi bekliyor. Of lan ya. Biz bunlarla burada sabahlayacağız ha. Belki de daha iyi oldu lan. Bizimkileri dönüş yolunda kötü bir sürprizden kurtarabiliriz.
Ayağım karıncalanmaya başladı.
Söyle karıncalarına usul dursunlar.
Komutanım.
Hı.
Köye varmak üzereyiz.
Evet biliyorum.
Bunlar ne olacak komutanım? Aklım hep onlarda.
Emre ile Galip mi?
Evet komutanım.
Benim de aklım hep onlarda Bayram. Normalde biliyorsun. Ne yapar eder bulurduk onları. Ama bu herifi kaçırmamamız lazım. Emir böyle. Umut edelim de biz şu işi bitirip dönene kadar sağ salim kalsınlar.
İnşallah komutanım. İnşallah.
Beyler vaktimiz az kaldı, hızlanalım.
Ne oldu?
Biri geliyor.
Hangimiz alıyoruz?
Önden buyurun Emre Bey.
Sağ ol kardeşim. Tuvalet mi lan burası?
İyi gidiyorsun ama. Kaldı 14.
Bunlar niye sürekli buraya geliyor lan?
Bu kötü oldu.
Bunu sen al kardeşim.
Lan oğlum mesele o değil. Bir çıt çıkarsa bu adamlar bizi bu kovukta sıkıştırır. Bir roket mermisiyle bitirirler bizi.
Ne yapıyoruz? Dalıyor muyuz o zaman?
Evet. Başka şansımız yok.
Sen bu yüreğini al. Ben de bu roket atarla nöbetçilere dalıyorum.
Tamamdır. Emre.
Üf, ulan bir dalamadık ne var?
Hakkını helal et lan.
Sen de helal et kardeşim. Ama öyle yırtamazsın ha. Bulaşık sırası sende.
Tamam. 1, 2, 3.
Temiz.
Temiz.
Hatta tertemiz Galip. Cillop.
Oldu lan ha? Vallahi oldu.
Şimdi asıl şenliğe gitmemiz lazım. Nerede buluşuyorduk?
Bu tarafa gideceğiz.
Ha?
Bu taraf.
Kılıç bekliyor mudur bize?
Beklemiyorsa da istikamet belli. Köye gideceğiz. Neydi lan şu köyün adı? Emre! Yine yırttık lan. Emre. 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 Vuruldun mu?
Bacağımdan deldi.
Uf. Dur. Dur. Kardeşim. Dön biraz.
Pis herif. Bak.
Biraz açacağım.
Kusura bakma döndüm sana.
Dur. Bak şimdi. Bacağın üst tarafından sıkacağım. Tamam mı? Biraz canın yanacak.
Yanmaz lan, sık.
Sık dişini. Hazır mısın? 1, 2, 3.
Zevk alıyorsun değil mi?
Kımıldama, kımıldatma çok. Yürüyebilecek misin?
Koşmamı istemezsen yürürüm kardeşim. Şişt, ne yapıyoruz lan? Köye mi gidiyoruz?
Hayır, hayır. Bu halde olmaz. Jandarma karakoluna gitmemiz lazım.
Emin misin?
Çünkü buraya helikopter gelmez. Komutanım Galip ben. Beni duyan var mı? Duyan var mı? Ben Galip, beni duyan var mı? Zaten telsiz de çalışmıyor. Tek çaremiz o jandarma karakoluna ulaşmak. Tamam. O yüzden vakit kaybetmeden yol almalıyız.
Patron sensin. Galip şu silahımı verebilir misin?
Peki.
Çantamı da sen taşırsan memnun olurum. Şunu al. Kaskımı da al da benim. Oğlum hala kanıyor lan bu.
Hadi ya. Tamam dur, sen üstüne basma. Dur. Gel.
Tamam yok bir şey.
Tutun.
Tamam.
Yürü şuradan. İyi misin?
İyiyim iyiyim.